Merhabalar sevgili arkadaşlar. Dünkü özgün bağlaç sorumuzun çözüm videosuyla karşınızdayım. Dün aslında bu soruyu hazırlarken iki tane şıkka götürmek istemiştim öğrencileri. Bunun birincisi while, ikincisi although. Aslında ilk bakışta bunların zıtlık bağlacı, yani sorunun yanlış olduğu görülüyor. Fakat ben burada aslında şuna dikkat çekmek istemiştim. Bu cümlede taban tabana zıtlık var. Neden? Nedenini açıklamadan önce taban tabana zıtlık nedir bir ona bakalım. Şimdi taban tabana zıtlık diyorsak iki farklı öznenin iki çok farklı eylemi, uç noktadaki eylemleri gerçekleştirmesi bize taban tabana zıtlık demektir. Şimdi cümleye baktığımızda bazı çiçekler polen taşımak için, polenlerin taşınması için rüzgara ihtiyaç duyar diyor. Virgülden sonraki cümlemizde ise diğer çiçekler polenlerin taşınması için hayvanlara ihtiyaç duyar diyor. Bakın burada zaten şunu görmek gerekiyor. İki farklı özne demiştik değil mi? Bakın some flowers ve other flowers. İki farklı öznemiz var mı? Var. Polenlerin taşınması için burada rüzgara ihtiyaç duyduğundan, burada da hayvanlara ihtiyaç duyduğundan bahsediyor. İki farklı özne, iki farklı yüklem. O zaman taban tabana zıtlığı yakaladığımıza göre bizim doğru cevabımız ne olacak? While olacak. Evet, although da bir zıtlık bağlacıdır ama burada özellikle taban tabana zıtlık söz konusu olduğu için cevabımıza Adana diyoruz.